Merhaba arkadaşlar, Pirate GamingTR'den herkese merhaba. Bugün size yeni bir oyun tanıtıyorum. Adı Osu. Bir tane Japon oyunu, müzikli bir oyun. Guitar Hero'ya benziyor. Tam benzemese de birazcık benziyor yani. Aynı temayla gitmişler. İsterseniz size göstereyim bir oyunu. Hemen başlayalım, nasıl bir şeydir. Saçma gibi birazcık aslında ama iyi bir oyun yani. Kötü bir oyun olabilir, iyi bir oyun da diyebilirsiniz. Ben eğlenmek için yani öyle saçma sapan bir oyun. Böyle değişik bir oyun. Güzel bir oyuna benziyor. Modlar var. Catch the Beat filan. Ne var mesela? Catch the Beat'i bir deneyelim. Hep beraber. Neymiş bu? Wow. Evet, ha tamamdır. Şunlara. Komik bir oyun. Hoş bir oyun. Bakın animelerden yararlanmış. Japon oyunu olduğu belli. Anime izleyenler varsa bu oyunu sevebilirler belki. Ama tam anime sayılmaz. Onun dışında birazcık amatör bir oyun sanki. Bana kötü geldi birazcık. Çünkü biz son günlerde sürekli aynı oyunları oynamaya alıştık. O yüzden bize kötü gelmiş olabilir. İsteyenler tabii ki oynayabilir. Ucuz, ya, paralı değil bir kere oyun. Linkini zaten açıklamaya vereceğim. Oradan indirip bir deneyin isterseniz. Severseniz devam edersiniz. Herhalde YouTube'da ilk çekilen video değildir bu. Önceden izlemiş olabilirsiniz. Evet, başardık. Bu daha kolay diğerinden. Muz topluyoruz. Zaten kolay bir oyun. Yani buralar kolay. Ama o diğer normal gerçek Osu daha demin oynadığımız birazcık zor. Herkese tavsiye ediyorum. Bir oynasınlar, baksınlar. Oyun denemek iyidir. Zaten küçük boyutlu bir oyun. Deneyin derim ben. Zaten indirilebilir içerikler de var. İnsanların hazırlamış olduğu. Belki Türk şarkıları da vardır. Bakmadım. Böyle. Bu kadar zaten, daha anlatabilecek bir şey yok. Bir dahaki oyun tanıtımında görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Pirate GamingTR'den herkese görüşürüz.